Ve üçüncü bölümle devam ediyoruz YouTube için. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Buyursunlar Hatun. Önden hanımlar.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Buraya bir ben...
Allah Allah. Ben valla R bire bas dedi, bastım direkt. Gidiyorum.
Aa, bir dakika, ben tuşları karıştırdım.
Dash. Dash ne için dash? Ha, hızlanmak için dash. Okey. R bir ile geçiyoruz. Çok güzel. R bir ile geçiyoruz. Dash.
Ne oldu? Nereye gittim ben şimdi?
Valla ben gidiyorum bir yere ama.
Bir dakika, ben yolu karıştırdım. Ha, şuradan şu tarafa atlamam lazım herhalde.
Ee? Kayıyorum aşağı doğru.
Bir gittim. Buradan nereye atladım?
Ben de ırmağa gittimse sıkıntı yok. Orada bir yere mi atlamam gerekiyordu anlamadım.
Haydi bakalım.
Şurada bir yere mi atlamam gerekiyordu anlamadım. Devam devam.
Buradan nereye atlayacağımı anlamadım. Hah.
Şu elektriklerin üzerinden atlıyoruz bu arada.
Evet.
Onu söyleyeyim sana. O çarpar muhtemelen onlar.
Aa, niye gittim? Ama niye o tarafa o kadar atlıyorsun?
Gelemedin mi?
Hah.
Ben geldim. Hadi bakalım. Elektrikler var, dikkat et yalnız.
Oo, başa baş geldi.
Geldin mi? Seni bekleyeyim mi?
Ay gene mi buraya ya?
R bir. Direkt R bire basıyorsun. Zıplamaya basmayacaksın.
Ha.
R bir.
Aa, ben buradan zıplıyorum.
Elektriğin üzerinden zıpla.
Anladım. Hayır, ben şeyden zıplıyorum.
Çok güzel.
Hay, yanda.
Yan tarafa geçmek için R bir.
Evet, yan tar- Ay.
Zıpla.
Yanlış tuşa bastım.
Elektrik, elektrikten zıplıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Joker Holmes. <laughs>
Hah, geldim şimdi, tamamdır.
YouTube videosu ama YouTube'da da çok bir şeyimiz yok, takipçimiz. yüz altmış dört tane galiba.
altmış beş. <laughs>
yüz altmış beş mi?
Evet.
Bilmiyorum. yüz altmış dört yüz altmış beş arası git gel. Ben genelde kendim solo videolar yapıyorum YouTube'a ama.
Evet, şimdi
İnşallah senin ünlü olacağın kadar e, bir takipçi sayısına ulaşırım YouTube'da da sıkıntı yok yani, bol bol ünlü ederim. Benim öyle şeylerim yoktur. Saçma sapan komplekslerim.
şimdi şu
Şimdi YouTuber'lara da buradan laf giydirmiş gibi oluyorum ama bazıları çok kompleksli.
Au, gittim aşağı yine ya.
Gerçi işinde başarılıysa kompleks çok da önemli değil. Aynı anda yaptık galiba bence. Bak burada eş zamanlı bir şey yapmamız gerekiyor bence. Bak aynı anda elektrik vereceğiz.
Evet, aynı anda yapmamız lazım.
Ama ikimiz de aynı yerden vermeyeceğiz herhalde. Sen oradan ben buradan mı? Bilemedim ki.
Galiba. Çıkıyor mu sende R bir? Bende R bir çıkıyor bak.
Aynen. Şu anda atla bakalım. Hadi. Aynı anda üçgene basacağız orada galiba.
Beraber yapacağız herhalde, aynen. İkimiz aynı anda geçmemiz lazım.
Evet. Bastım.
Ben de bastım.
Ama niye aşağı düştük?
Ben düşmedim, sen düştün.
Bir dakika. Sen bir geç bakalım. Önden git. Bir saniye arkandan geleceğim. Git. Tamam. Ben arkandan geliyorum. O bir elektrik gibi bir şey attı galiba.
Ay, yanlış tarafa gittim bu sefer, ben düştüm aşağı.
Niye böyle oldu?
Şuna mı? Bak şurada bir tane var.
Başka, başka bir tane daha mı var?
Biz yanlış taraftan mı gidiyoruz? Bak şurada da var bir tane, görüyor musun?
Nerede?
Şu yukarıda yukarıda.
Evet orada da var. Onu gördüm ama ona nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz? Tamam anladım. Tamam. Hatun benim hatam.
Ha.
Hmm.
İkimiz farklı yerlerden gideceğiz.
Atladım. Atla. Atladım. Aynen farklı yerlerden gideceğiz. Üçgen. Bas.
Daha gelmedim oraya ki.
Hadi hadi gayret. Olmadı. Tamam.
Aynı anda yapmamız lazım o zaman.
Evet. Evet.
Hazır mısın? Dur.
Tamam hazırım.
Haydi.
Ama atlatmadı beni oraya. Olmadı. Olmadı. Bir daha yapacağız. İlginç, atlatmadı. Boru gibi bir şey çıktı. Tamam. Gel oraya.
Nerede? Bir dakika, yolumu karıştırdım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Tamamdır. Hadi bakalım. Bu sefer oldu gibi. Hop. Çok güzel. Tamam. Tamam oldu.
Yes.
Biraz zor anladık ama anladık bir şekilde. Şurası geldiğimiz yol, buradan gideceğiz.
Evet, üçgen.
Tamamdır. Hmm.
Allah!
Abi beraber basmamız lazım yine.
Aynen yapmam, aynı anda yapmamız lazım.
Hadi gel.
Bir saniye. Şuradan.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Çok iyi.
Yes.
Bak burada da bir tane daha var.
Haydi. Vur.
Vurdum.
Yes.
Hop.
Hop. Ne oldu? Ses niye gitti? Ha.
Bilmiyorum. Oyunda bir F P S mi düştü? Oo, bayağı öndesin.
Oy. Az daha düşüyordum aşağı.
Allah Allah.
Ha. Dur, zıplayıp durma.
Aynı anda zıplayacağız bence.
<laughs> Bence zıpla, şey, yuvarlığa vur.
Hayır hayır. Evet aynı anda.
Dur.
İkimiz birlikte. Aynı anda.
Şimdi düşeceksin aşağıya. bir, iki, üç.
Zaten aşağı düşmemiz gerekiyormuş.
Yes.
<laughs> Sıkıntı yok.
Evet. <laughs>
<laughs>
Amazing! Let's find Rose.
Uh, yeah, yeah, we, uh, we need to find her.
Aynen, God of War'a yeni başladım.
I know we look like dolls, but we're actually her parents.
Biraz ekipman eksiğim var. Onları da hallettikten sonra bir yeşil perdeyle falan daha düzgün bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Wait, in, in here? All right, okay. Um, see, uh, huh. Oh! Oh! Oh!
Aa!
I look dead!
Bu arada cuma geceleri de e, korku oyunu oynuyoruz. Until Dawn oynuyoruz.
What's going on?
Eğer izlemek isterseniz bekleriz cuma gecesi de.
Oh, no. What's the matter with us?
Hmm. All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then you two came alive.
Just like that?
Hmm.
You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
Why? What happened?
She was crying.
Oh.
I know, quite unusual for Rose, but I am a hundred percent sure because I could see her
Hmm.
Olay neymiş? Ben bir kaçırdım başına.
tears falling onto the dolls.
Chat'e baktım.
Here?
Ya bunlar şimdi şey, kendi bedenlerini uyuyor olarak gördüler. O da ona soruyor ne oldu diye.
Hı hı.
Oh, wait a minute.
O da ben de tam ne dedi hatırlamıyorum.
I know what happened. It's a spell!
Görmedim mi dedi, öyle bir şey.
Ridiculous, Cody.
Hı.
We've got to apply logic.
Yüzde yüz eminim tarzı bir şeyler söyledi de.
May, okay?
Anladım.
We are having a conversation with a pair of binoculars. There is no logic in that.
For goodness sake, I don't even believe in spells.
Bu arada For Vlayfel hoş geldin. Teşekkür ederiz takip için.
Turned into a wooden doll, huh? Exactly. It had to be the tears. It was a spell, I am telling you.
So, if it is a spell, how do we break it?
Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff.
<laughs> Yalnız kafanın üstündeki yaprak çok güzel ya.
I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space.
<laughs> Bir tane yaprak alıp dışı yapacağım sana şuradan.
I need to think.
Kukilatana takacağım.
Benim de var yaprağım. Bak.
Okay.
Ah işte.
Ay o kukula işte.
If the spell is
<laughs>
Kukilata buraya takacağım bir tane yaprak.
cast through her tears, then in order to break it...
Benim de var yaprağım canım. Sıkıntı yok.
In order to break it,
Yeşile boyayalım bir de. Benim saçlarımı da maviye boyayalım.
Öyle mi?
Evet.
Tamam olur.
reverse it through her tears!
Seni de maviye boyarız.
Boom!
Bak en sevdiğim renk hem de. Bak görüyor musun?
Okay, we basically have to find her and make her cry on us again.
Abi yeşil perdeyi e, Elgato'nun şu alttan açılır bir yeşil perdesi var ya, onu aldım.
Mm-hmm.
Do you know where to find her, Mister Binoculars?
Işığı da ring light aldım Elgato'nun yine. E, key light alacaktım ama sonradan e, internette birkaç incelemede şey
Go on.
Okay.
gördüm.
Thanks. Uh,
Gözleri yoruyormuş uzun süre yayında. Ben genelde karanlık ortamda oynadığım için o yüzden ring light'a geçtim.
easy, we just climb the tree!
Yani orada ring light'ta karar kıldım.
Huh, this way.
Hafta içi gelirler muhtemelen. İtopya'da bu hafta sonu indirim vardı, oradan aldım.
Watch me.
<laughs> Gittin.
God damn it!
Bu niye attı şimdi kendini aşağı?
Karşıya geçmesi lazım.
Well, throw us the rope! It's too far. Good. Where there is love, no distance is too far.
Oh, shut up and just throw us the rope.
<laughs>
Okay, okay, man, relax. Come on, huh?
Cross platform e, var mı? Hiçbir fikrim yok. Vulafel, gerçekten hiçbir fikrim yok dostum ya. Ben PlayStation beş üzerinden oynuyorum.
Evet, şimdi.
Bence geri buraya gel.
All right, let's swim across.
Yeah, but
Geri buraya gel.
Neden?
that tree is huge!
YouTube videosu için bitti bence.
Don't worry about it. The ropes will take us to Rose in an instant.
Nasıl bitti? Daha yeni başladık.
Emin misin?
Evet.
E peki devam edelim.
Bölüme yeni başladık.
Ben devam edelim diyorsan edelim.
Hikaye, ana hikayeye girdi çünkü.
Ben çok yarım saati geçsin istemediğim için bölümler. Uzun oluyor. Bak Converse var orada.
Düştüm aşağı.
Gördün mü?
Düştüm aşağı.
Sen orada nasıl düştün ya?
Tut. Aa bak böyle düştüm işte. <laughs>
<laughs> Sen ne, ne yapıyorsun orada?
Böyle düştüm. Ya sırf sana nasıl düştüğümü göstermek için yapmıştım onu.
Şuradan atlayacaksın. Ha tamam güzel peki. Converse var orada.
Hani. Ha, gördüm.
Bak şurada asmışlar oraya.
Again? Oh, I told
Aynen
Niye
Rose not to throw her
again.
bana R bire basmıyor şimdi?
shoes up.
Ben önden atladığım için galiba.
I told her I did that when I
Bak burada uçak var ha.
Çıkmadı.
was a kid.
Görüyor musun?
So you're the guilty one.
Ha, atlamam gerekiyormuş da onun için.
She's outgrown them anyway.
Tamam, şimdi anladık. Yes. Uçak yaparım. Aa bir dakika, nereye atacağız? Ben öylesine attım onu.
<laughs> Sen ben chat'e bakıyordum. Sen hemen aldın fırlattın. Neyse attın uçağı artık, yapacak bir şey yok. Gel devam ediyoruz.
Acaba uçağa mı binecektik ki? Yo.
Bilmiyorum acaba birimiz üstüne binseydik fırlatır mıydı? Ben gidiyorum önden.
Karıncalar.
Hatun var ya.
Ben şurada karıncalarla konuşacağım, tamam mı? Benim de hiçbir şey yok.
Bana bir şey olmadı diyorsun yani.
Olmadı.
Peki. Burası ne ya? Hop.
Lan hop, nereye gidiyorsun? Anam hop, resmen <laughs> cebelleştim orada.
Sen yirmi açıttın. <laughs> Sen yirmi açıttın.
Yolu karıştırdım.
Sağ taraftan geleceksin aynen. Devam et, ilerle.
Did you build a treehouse for Rose?
Yok. Ha.
No.
Rose için şey ağaç yap, ağaç ev yapmış mıydın diyor.
There are windows.
Ha? Yapmadım hanım.
Nasıl yapmazsın çocuğumuz için ağaç ev? Ya öyle gördün mü? Öyle çocuğumuz için ağaç ev yapmazsan öyle olursun işte.
Hadi bakalım hadi. Tamam tamam hadi. Ben o kadar... Allah Allah.
Bak peşinden geliyorum.
Çıkmadı, bende de aynısı oldu. Bende de aynısı oldu.
Geldim peşinden.
Bende de aynısı oldu.
Dash yapacaksın herhalde. Kareye bas.
Emin misin? Bak bekleyeceğiz şu anda.
Double jump, hash yap, R bir.
Hayır.
Yo.
Tamam anladım. Okey. Burada bir uçak daha var.
Ha.
Ne diyorsun?
Hemen de alıp atıyor ya. Çıkabiliyor muyum üzerine?
Nereye atmam lazım?
Hayır.
Ha, pencereden mi atacağım acaba?
Bilemedim ki. Atsana aynen pencereden içeri.
Nişan alamıyor muyum ya? Şöyle hafif yukarıdan atsam. E oraya gitti.
Oo, çok attın onu.
Ben şuraya gitmiştim.
Bilemedim ben onu. L iki ile falan denemek lazımdı belki de, bilemiyorum ki. Olabilir. Pencereden atman gerekiyor falan
Ama R iki diyor.
I, I don't see a way to get to Rose's room yet.
olabilir.
Ana!
Hoppa, zıplayan mantarlar. Hadi bakalım.
Woohoo! Bouncy!
Bouncy.
Woo! Weird, but
Woohoo! I'm a
Nereye gideceğim hiçbir fikrim yok. Ha, şuraya.
Uh, you're a clayman.
Nereye indin? Buradan aşağı mı indin? Yok, R bir çıkıyormuş zaten.
Yeah!
Aynen. Birkaç atlama yapacaksın.
İp nerede? Buradan nereye gideceğim?
Orada. Bak karşında.
Ha, şuraya.
Zıpla. Tam uca geldiğinde zıpla.
Ay zıp, tamam anladım.
R bir zıpla. Hoppa. Çok iyisin. Vallahi bravo. Takdir ettim seni.
What's it doing up here?
Looks like a pulley controls it.
Hadi gel şunları indirelim aşağı. Hoppa. O uçakları atamadın ama pencereden içeri.
Evet. Anlamadım çünkü.
Hey, look, Cody, a door.
A door in a tree? I don't like it. We gotta get to Rose's room.
Ağaçta bir ev, kapı var diyor bak.
Can't you see how far away it is?
Yes, I can see how far away it is. That's why we gotta keep moving.
Yeah, maybe there's someone inside who can help us.
Really?
Yine bir kadın erkek anlaşmazlığı ha.
Whoa, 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 wait. What, what are you doing? We don't know what's inside there.
Knock knock.
Bak aynen.
Come on, it might be a shortcut to the house.
Yeah, but what if it's not? What if it...
Evin içinde belki bir kestirme vardır ha.
Aha.
No one. Uh, <laughs> we come in peace.
Siz kimsiniz?
We're trying to get to the house.
House? What's your business there?
Eve ulaşmaya çalışıyoruz.
We've got time for this. Is this a
Burada işiniz ne?
Kesin bu fareyi de evden kovmuşuzdur.
shortcut or not?
Bir şeyler yapmışızdır bu fareye.
Kestirme var mı yok mu onu söyle dedi. Adam vallahi sincap o galiba ya.
Sincap mı fare mi? Ben fare mi?
Bilmem, sincap gibi.
Gerçi ağacın içinde yaşıyorsa sincaptır. Farenin ne işi var <laughs> ağaçta?
Sincap herhalde.
It's too heavy.
Why the glass jar?
Well, at least we can see through it.
Oh, that's great, May. We're imprisoned, but the view is amazing.
Kızımız.
Yine çocuğu gördük.
Dad? Dad, I have to tell you something. It's important. Have you heard of this book by um, Doctor Hakim? He says that it's important to forgive each other. Because then you can become friends again.
Biz nelerle uğraşıyoruz kızım.
If you want, you can borrow the book.
Nerelere gönderdin bizi?
Şimdi flashback mi bu yoksa adam burada mı uyuyakalmış böyle?
Hayır. Tabii. Biz uyuyoruz böyle.
Seni meşgul etmeyeyim dedi.
Sorry.
Ben de kanepenin üzerine yatmış uyumuşum.
Öyle mi?
Hı hı.
Nah, bizi bağladılar hatun.
Cody, you okay?
Yeah, been better, but I'm okay.
Yan sandalyeler de çok iyi gazoz kapağından. <laughs> Görüyor musun?
Hı. Fark ettim.
Oo,
Are you working for the Wasps?
Sıçanların eline düştük hanım.
The Wasps? Don't play dumb. Did they send you here to kill us? What? Kill you?
Bizi öldürmeye mi geldiniz diyor.
No. We'll see whose side you're on. Pull the switch.
Tarafını seç diyor ya.
You got it, Chief.
Nereye düştük biz?
Vallahi çetelerin. Uuu, arılar.
Allah Allah. <laughs> Bu nedir lan harbiden? Ölemiyoruz da ha.
Evet.
Boss, it doesn't look like they're on the Wasps' team.
Şu an resmen işkence yapıyorlar bize.
Hapsin filmlerinde gibi. Evet.
Maybe they have superpowers. What if they can help us?
Bu arada ambulans geçiyor yine.
Let's find out.
Ne bir olay var.
Oh, oh, you okay?
Yeah, you?
Yeah, just about.
That was terrible.
Horrendous. Oh.
Kahveni iç istiyorsan.
İşte.
Cutscene girdi.
Hey!
Oh my gosh.
Hey there, Mister Uh, Mister Big Squirrel.
Wow.
So, you want to get to the house?
Yes.
We can get you there. Really? You? That's very, um, kind. On one condition.
What do you mean?
Follow me.
Peki.
Hadi izleyelim bakalım.
Bu, bunu, bu, buna da pek güven olmaz gibi ha. Çok tekin bir tipe benzemiyor sincap.
Neyse beraberiz, üstünden geliriz.
Hadi bakalım. Üstesinden geliriz diyorsun yani.
Sen çivi atarsın, ben de çekişle çakarım kocacığım. <laughs>
Ama çivimizi çekicimizi elimizden aldılar ya.
Looks like real hoarders.
Başka bir şey buluruz.
Hey, mate, that's our remote control.
Şuna bak, resmen klan kurmuşlar burada.
They stole it.
Those sneaky rodents.
Uzaktan kumandamızı çalmışlar.
Evet.
Look, our family photos.
Aile fotoğrafı.
I don't know. But we look good.
Hmm.
Uh, hey, that's my underwear.
Benim donum... <laughs>
Çok iyi.
Adamın donunu da çalmışlar.
Used to.
Düşman alarmı.
The wasps have invaded our tree and wiped out.
Şimdi kesin bizi gönderecekler.
Arılar buraya şey mi yapmış, istila mı etmişler?
Sanırım saldıracaklar.
Hmm. Şimdi arılarla kapışacağız.
Tabii biz de ölümsüz olduğumuz için öldüremedikleri için devamlı bizi gönderecekler.
Can't kill those crazy creatures. You nuts? No, no thanks.
Peki.
Onları öldürürsen kesin diyecek.
Don't worry, you'll just survive two.
Kes, kestirmeyi mi açacak bize?
Against a whole swarm of them, surely we'll die.
Herhalde.
That's why you're going to need these. My latest
Bak.
Aa, kamera blurlandı değil mi?
the tree sap Hapshite
Çok ileri geri yapıyorsun ya. Senden
Ha, pardon.
Oh.
combined with a Drill Buzzer X two hundred.
şu an düzelmiş olması lazım. Ve tekrar bozmuş da olabilirim.
There's one more thing.
We sent in an undercover agent who could operate our queen robot.
Kahve almaya şey yaptım ya, belki ondan da olmuş olabilir.
Evet.
As planned, the wasps believed the robot was their real queen.
Bir sonraki bölümde ben ışığı açayım.
But instead of wiping out the wasps, our agent was seduced by its power and switched sides.
So, kill the wasps and the agent in the robot, and we'll help you get to the house.
Ben hikayeyi ara ara kaçırıyorum ya.
Ben de kaçırdım şu an.
Oh, yeah, sure.
Aa, silah verdiler bize.
Is there a more civilized way that we can...
Evet.
Whoa!
Haydi bakalım.
Uuu.
I really don't want to have to kill giant wasps.
Sanırım bu sefer nişan bende.
Well, you wouldn't have to if you'd cleaned out the hive.
What? What, what hive?
Remember? In the real world? In our tree? I asked you so many times and you promised to get rid of it.
Yeah, yeah, fine, fine.
Kibrit var bende.
But we wouldn't even be here if you hadn't knocked on the squirrel's door.
Well, at least they're going to lead us to the house.
What are you kidding me? <laughs> You believe that? I don't trust those squirrels. They stole my underwear.
Oh, believe me, that was a blessing.
Adam hala donunun derdine düşmüş ya.
At least my underwear is now a
Güvenmiyor. Donumu çalmışlar
Evet.
sophisticated part of a flying machine.
diyor. Yani ne yapsın?
Oh, I sincerely don't feel that.
Hakikaten çalmışlar donunu ama.
Evet.
Of course you do. Gah! You know what? I can't wait to get back to my real body so that we can get divorced.
Oh, me too.
Gerçek bedenime döneyim, seni boşayacağım dedi.
May? May, what now?
Hı.
I guess it's time to kill some wasps.
Bak öyle kalırsın işte orada.
What? Alone?
Don't worry, we've got weapons.
What, you mean these homemade squirrel D I Y drill bazzer top shaky things?
You saw how powerful they are. Let's drill, Baz.
Thrill Bass. İyiymiş. Peki. Şimdi burada evet.
Oo, ayrı düştük. Haydi bakalım. Şimdi L iki ile nişan alıyoruz.
Bence burada evet. Bence burada ara verelim YouTube için.
A target, huh?
YouTube için bir ara verelim.
Tamam.
Sonra şeye devam edelim. Twitch'te zaten ara vermeyeceğiz. Işığımızı da açarız. Bu arada YouTube için üçüncü bölümün sonu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.